Evet, herkese selam. Makinist Gözünden yepyeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlerle Siemens Velaro, yani kısaca YHT treni ile ilgili biraz tren incelemesi, lokomotif incelemesi yapacağız. Hızlı tren 80.110 treni şu anda Söğütlüçeşme'de park halinde görebiliyorsunuz. Bununla yolculuk yapmak isteyen veya yapanlar zaten bilirler bu treni.
Yapanlar zaten burayı
Şu an hadi içine girelim, fazla beklemeyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 2+2, 2+1'lik bazı vagonları bulunmakta. Gerçekten ferah olarak içine girdiğiniz andan itibaren sanki bir vagon değil de, tabii ki de farklı vagonlar bulunmakta ama buranın içerisine girdiğiniz zaman da anlayabiliyorsunuz, yani bu yüksek hızlı trenin daha anlamlı, daha güzel olduğuna görebiliyorsunuz. Buradan içeriklerine biraz bahsedelim. Buyurun, kabin boyunda çantaların koyulabildiği yer, ekranların olduğu yerler. Burada genelde bilenler bilir dediğim gibi hız, bir de bulunmuş olduğu hani geleceği istasyon hangisi onları verir. Ve meşhur bu masası, herkes bu masadan yer ayırmak için can atar böyle. Herkes burayı oturmak ister buraya yani. Onun dışında şöyle yavaş yavaş makinist kabinine doğru ilerleyelim. Evet, bir de burayı inceleyelim. Ekranlar bulunmakta, acil durdurumu bulunmakta. Bir de makinist kabinine doğru ilerleyelim. Uyarı işaret ekipmanları, kaçış merdiveni. Merdivenler 68 binlik trenlerde de bulunmakta. Sizin belirtmiş olduğunuz sarı trenlerde de var. Burada yolcu bilgilendirme sisteminin bulunduğu kapak ve bazı ekipmanları burada görebiliyorsunuz. Bunların daha fazla detayını zaten farkına varmışsınızdır işaretlemelerle. Burası da makinist kabini ve sanki bir uzay üssündemişsin gibi, değil mi? Yanımda bu arada Baran var. Baran da bir merhaba derse söylemeyi unuttuk.
<laughs> Tekrardan selamlar herkese.
Evet, biz bugün Velaro'yu geziyoruz. Ekipmanlarıyla beraber. Şöyle ekranıyla beraber. Şu an ekranlar neden kapalı diyeceksiniz. Çünkü bu tren park halinde. Park halinde olduğu için de bu trenin tam açamak için, yani faal olarak çalıştırmak için herhangi bir yetkimiz olmadığı için de karışmıyoruz. Bir de bu trenler uzun yola ve uzun sefere gittiği için de herhangi bir şekilde sıkıntı, bir sorun yaşamaması için de elimizi sürmüyoruz.
Hatta ufak bir bilgi verelim. Bu camı çekebilirsen abi. Farkındaysanız cam böyle aşağıdan gittikçe büyüyerek geliyor ama yukarıda bir anda kesiliyor.
Evet.
Bilenler bilir, Almanya'daki versiyonunda, bu trenin ilk versiyonunda ICE 3 trenlerinde cam yukarı gidiyor.
Evet.
Makinistler bundan şikayetçi olmuş, çok fazla güneş geliyor diye başlarına. O yüzden üst tarafını tekrardan kapatıp bu şekilde hale getirmişler.
Aynen öyle. Bakın burada da maksimum hız 300 km diyor ama 300 km hız kesinlikle tabii ki de yapılır ama Önceden belirlenmiş ve testleri yapılmış olan bu trenlerin yanlış bilmiyorsam bazı yerlerde tamamen 250 kilometreye hızla sabitlendiğini görebiliyoruz. Birazcık böyle penceresi bulunmakta makinist kabininin. Burası da makinistin penceresi.
Ben tabii nasıl açacağım?
Şöyle yukarıya doğru çekip bildiğiniz uçağın kapısını açar gibi görüyor musunuz kalınlığı böyle. Çok anlamlı, çok güzel bir parça bence. Belki diyeceksiniz ki ya bu adam 250 kilometre ile nasıl açıyor diyeceksiniz. Bu gayet de güzel oluyor, bakmayın siz. İçerisindeki klima sistemi zaten ona izin vermeyecektir. Bu arada Baran.
Selamlar.
Burası da makinistin, ikinci makinistin oturduğu koltuk. Tabii ki de beraberinde bardağını veya dosyasını koyabileceği şeyler. Burası da YHT hareketlerinin saatlerinin bulunduğu yerler. Bazı trenlerde bulunmayabilir bunlar. CAF modellerinde falan bulunmayabilir. Burası da işte gerekli olan ekipmanların bulunduğu yerler. Bazı düğmelerin normal modda olması gerekiyor. İptal olanlar zaten makinistler bilir. İstersen bir iki vagon bir ilerleyelim.
İlerleyelim.
Birazcık ortaya doğru gidelim. Vaktimiz de var. Şöyle biz 8. Vagondayız bu arada. Burayı zaten sizlere en başta anlatmıştım.
Trenlerin <clears throat> Türkiye'de bulunan
Trenlerin <clears throat> Türkiye'de bulunan yüksek hızlı trenlerden bir tanesi Velaro'dur. Yani Siemens'in Velaro'sudur. Velaro olarak dediğimiz gibi genelde teknik anlamda bilenler bilir ama bilmeyenler YHT olarak da bilir. Bakın baraj konulan yerler burada. Kullananlar tabii ki de bilir dediğim gibi. Şöyle ilerleyelim açılırsa. Kesiyoruz. Burayı kesiyoruz. Evet. Orta nokta burası da. Bakın acil durdurma ve kapı açma butonları da burada. Ve lavabolar.
Evet.
Şimdi böyle bir şey durumda geldik. Biraz inceledik tabii dolapları. Şöyle bir aksanteleler var. Onları da söyleyelim. Evet Baran.
Mesela burada frenlerin kontrol edildiği panel var. Yolcular bunları fark etmesin diye çok güzel gizlenmiş. Çoğu trende bu kadar belli olmuyor. Çok güzel bir tahta kaplama var. CAF trenlerinde de mesela böyle bu kadar güzel değil. Burada
Anahtarları farklı bu arada. Sizler de açamazsınız bunları tabii.
<laughs> evet.
Normal kişiler, vatandaşlar açamazlar.
Marmaray'dan da farklı. Evet. Burada yolcu bilgilendirme sistemleriyle ilgili YBS, işte hızı gösteren, konumu gösteren bilgisayarların olduğu dolaplar.
Evet.
Burada sigortalarla ilgili dolaplar. Böyle bir vagonların, her vagonun ayrı birbirinden izole sistemleri.
Sanki böyle saklanmış gibi. İyi ki de saklanmış tabii ki de. Bizim insanlarımız böyle uğraşmayı severler. Hani bu <laughs> nedir? Hemen bir dokunmak isterler. O yüzden çok güzel olmuş. Bizim insanlarımızın bir de sürekli kullanmış olduğu durum var. İşte böyle bayılma veya herhangi bir olumsuz durumda kullandığı, bazen de salak saçma kullanıldığı şeydir bu.
Bol bol.
Biz de denk geliyoruz onlara. Bakın burada da vagonların konumlarının bulunduğu yerler mesela. 7. vagonda bir sonraki vagon 8 veya danışma, lokanta gibi bazı yerleri anlatıyor burada. Kağıt havlumuz da